Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün il genelinde istihdamın arttırılması ve işsizliğin azalmasına yönelik öncülük ettiği Düzce İş Kulübü, pandemi sürecinin yaşanmasına rağmen kısa sürede önemli bir başarıya imza attı. İşkur ve Düzce Ticaret Sanayi Odası ortaklığı ile 27 Aralık 2019 tarihinde açılan İş Kulübü'ne 2021 Ağustos ayına kadar 2038 kişi başvuruda bulunurken bunların 802'si kulüp aracılığıyla iş sahibi oldu. Düzce'de işsizliğin azaltılması, iş sahibi olmak isteyenlerin eğitim alabileceği, konusunda uzman danışmanlar ile birebir görüşebileceği önemli istihdam bürolarından biri olan Belka Düzce İş Kulübü'ne 27 Aralık 2019 tarihinden 2021 yılına kadar 1264 başvuru yapılırken 1190 kişi iş görüşmelerine yönlendirildi. Öte yandan kulüp sayesinde 68 kişi de işbaşı eğitim programlarına dahil oldu. İş Kulübü 1264 başvurunun 451'ini iş sahibi yaparak önemli bir başarıya imza attı. Düzce İş Kulübü 2021 yılı 7 aylık verilerini de kamuoyuna açıkladı. Yapılan açıklamaya göre Ağustos ayına kadar 774 kişi iş bulmak için başvuruda bulunurken 605 kişi uygun işlere yönlendirildi. 52 kişinin işbaşı eğitim programına dahil olduğu belirtilirken 351 kişi de işe yerleşti. Düzce Belediyesi iştirak şirketlerinden biri olan Belka bünyesinde faaliyet gösteren İş Kulübü, konusunda uzman kadrolarıyla günlük istihdam verilerini tarayarak sistemde başvurusu olan vatandaşlara uygun iş buluyor. Ardından başvuru sahipleriyle görüşen uzman kadro, işveren ile görüşme sağlayarak istihdamın kapısını aralıyor. Öte yandan iş arayanlara özgeçmiş hazırlama, iletişim, beden dili gibi eğitimler de veriliyor.